Bir kere bir insan Allah'a inanmazsa insan ruhunda ona karşı bir güven olmaz. Yani Allah'ı göremeyecek bir akla sahipse o kendini nasıl görsün ya?
Evet.
Allah'a şükredemeyecek bir durumdaysa insana nasıl şükredecek, teşekkür edecek yani? Değil mi? Allah'a vefa göstermeyen kula nasıl vefa göstersin?
Evet.
Yani bir sevgi anlayışı olduğunda sevginin asaletini sağlayan, enerjisini sağlayan iman. Geçen dakikalarda da böyle bir konuşma yaptık, kız arkadaşlar da vardı. İmansız sevgi adam neye göre sevecek ya adam?
Evet.
Etten, kemikten, kandan oluşmuş bir cisim. Ama bin bir türlü de aczi var. Adam bunu sevecek. Deli olmak lazım ya. Bak dikkat et. Et, kemik, kan sıvılardan oluşmuş bir cisim. Hareketli bir cisim. Adam bunu sevecek. Yani Allah'ın ruhunu taşıyorsa, o bir ruhsa, Allah'tan bir ruhsa, asil bir varlıksa, sonsuzluğu yaşayacak bir varlıksa sevilir. E sen ne diyorsun? Bu yok olacak diyorsun. Ve cisim diyorsun. Olmaz.